Bir sabah uyandın, elinde 3 tren bileti. Her biri seni bambaşka bir ülkeye götürüyor. Ama sadece bir tanesini seçebilirsin. Hazır mısın? Birinci tren seni İtalya'ya götürüyor. Tarihin tam kalbine. Roma sokaklarında yürürken geçmişi hissedeceksin. Venedik'te kayıkla kaybolacak, Toskana'da gün batımını izlerken zamanın durduğunu fark edeceksin. Ve bir dilim gerçek Napoli pizzasıyla hayatın tadını alacaksın. İkinci trenin rotası Japonya. Teknolojinin kalbi, geleneklerin merkezi. Tokyo'da neon ışıklar arasında kaybolurken, Kyoto'da 1000 yıllık bir tapınağın sessizliğinde huzuru bulabilirsin. Samurayların izinde, kiraz çiçekleri eşliğinde. Üçüncü tren ise seni kuzeyin büyüsüne, Norveç'e taşıyor. Gökyüzünde dans eden kuzey ışıkları, derin fiyortlar, sessiz beyaz dağlar. Burada zaman yavaşlar ve sadece doğanın sesi kalır geriye. 3 bilet, 3 ülke, 3 farklı hayat. Ama sadece biri senin yolculuğun olabilir. KararSenin. Peki ya sen, hangisini seçerdin? Yorumlara yaz, seçimini ve nedenini bizimle paylaş ve unutma, hayatta bazen böyle bir tren garı gibidir. Geç kalmamak için doğru trene binmelisin.